Sabah bir umut var içimde, nasıl olsa geri gelirsin diye. Bugün çok uykum var. Saat pazartesi şu an e, yedi. yedi o. Kaç saat şu an bilmiyorum. sekize geliyor, sekize geliyor. E, pazartesi saat sekize geliyor. Günaydın. Yine hava aydınlanmadı. Yine karanlıkta okula gidiyoruz. Lab dersi var sekiz buçukta. Ve e, ben Nermin'e ulaşamıyorum. E, tek kalacağım galiba. Lab dersi bitti. Ben de kütüphaneye geldim. Şimdi Nermin'in bir tane daha dersi var ve e, o labda. Onu bekliyorum. Ben de öğleden sonraki dersim için birazcık burada çalışacağım. Plana sadık kalıyoruz. Arkadaşlar, Nermin benim hasretime dayanamamış, dersten çıkmış gelmiş buraya. Değil mi? <laughs> Nermin bak şu an çok sinirli.
Evet, bu kadar enerjik olmamalı. Arkadaşlar Merve beni sabahın köründe okula getirdi.
Enerjiyim değil mi?
Ama artı aldığımız için Merve'ye kızamıyorum. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Merve'nin üç tane dersi var. Benim sekiz tane dersim var. Canım çıktı. Projeler, finaller, bilmem neler derken. O yüzden çok sinirliyim. Merve görünce bile çok sinirleniyorum. Bu kadar.
Ama benim de zor derslerim.
Aynen kanka. <laughs>
Benim de saat birde quizim var kızım.
Ben o dersi ekip başka bir derse gidiyorum biliyor musun? <laughs> Benim durumumu düşün bir de.
Sabah bir geldim. Ondan sonra yoldayım, tamam mı? Nermin'e ulaşamıyorum falan. Dün akşam da gelmeyeceğim falan dedi. Dedim ki Allah bu kız gelmiyor, beni ekti falan oldum böyle. Ondan sonra sonra mesaj attım.
<laughs> Sonra yetmedi, beni aradın.
Dönmedi, aradım üstüne, dedim bu uyanmayacak, kaldım tek Allah falan. Hani daha erken olsaydı uyurdum, kalkmazdım. Ama artık işten geçen kalktım, yoldaydım falan.
Yoldaydın zaten.
Dönemedim. Sonra gittim derse. Sonra Nermin de geldi. Sonra Nermin geldi.
Dersin sonunda. <laughs>
Ee, sonra bana böyle bir şey tavırlı falan. Neymiş hanımefendi derse gelsin diye zorlamışız. <laughs>
Devamsızlık hakkımı son haftalar için bırakıyorum arkadaşlar. Yani daha devamsızlığım var.
Hmm.
Gelmeyecektim normalde. Şu an mesela kablosuz sahalara girdim ya, sonra dedim ki bu sefer dedim İzzet Hoca'yı dinleyeceğim.
<laughs>
Lab'dan sonra zaten direkt olduğum yerde kalıyorum ya ben. Sonra İzzet Hoca anlatmaya bir başladı. Ben bir uyumuşum, bir uyumuşum.
Sonra dedi ki ben de, de uyuyorum, dersten çıktım. Ve şöyle tutsam ya böyle daha güzel gelir ışık. Dedi. Sonra ben de dedim ki tamam ben de geliyorum o zaman, bir çay içelim. Hadi çay içelim.
Evet, bizim bizim aktivitelerin güzelliği şaka mı? Ya salep var mı burada?
Gerçekten bir de şey var.
Ne şey var, sabah çorba içmemiz.
Evet.
Sabah çorba aktivitemiz var. Nermin'le.
Evet ya, sabah ben geç geldim ya, çorbacı abi gitti sandım, çok korktum biliyor musun?
Bizim kaliteli aktiviteler şaka mı?
Evet. Yani gerçekten beni lab dersine getiren tek şey çorba. <laughs> Okulun yemeklerini sevmiyoruz ama çorbasını seviyoruz.
Çünkü çorbayı okulda dağıtmıyor.
Evet, Burfaş dağıtıyor. <laughs> Burfaş. <laughs> Bakın rezillik, gerçekten kafayı yiyeceğim. Ben bu dönem okulun kütüphanesine sadece bir kere gittim. Bir. O da salı günü algoritma analizini beklerken, seçkin dersini beklerken girmiştim. Mikro işlemciden çalışmıştım ama vizelerden bir ay önce falan.
Hmm. Ben de iki kere gittim. O da makine dersini beklerken, ikisi de bu vloglarda var. <laughs> Bir daha da yok.
Zahmet edip geliyor.
Vallahi ya.
Of ya, bugün uyumayacağım demiştim. Bugün bugün kötü bir gün olacak. Şimdi de istediğim şey yapılmadı.
Ama zaten sen dün akşamdan bunu gözden çıkartmıştın.
Ben zaten kampüslara gelecektim.
Gelmemiş hoca.
Ben sadece laba gelmeyecektim.
Ha öyle mi?
Birazcık uyuyacaktım ben.
Hmm.
Sonra onda gelecektim İzzet'in dersine.
Niye İzzet Hoca sana artı veriyor mu?
<laughs> Hayır, bana sadece haşi.
<laughs> Hasibe Hoca bize artı verdi. <laughs>
Bir de, bir de diyor ya, size anlattırsak ne olacak acaba diyor.
Hocayı çağırdık, tamam mı? İşte Talha'nın kolunu çalıştırdık falan. Sonra diyor ki Talha'ya senin kolunu çalıştıracaklar şimdi bir de burada bakalım falan <laughs> yaptı.
Çalıştırması bile ayrı bir şeydi biliyor musun bu arada?
He ya.
Yok bir yazıyorsun, iki yazıyorsun. Artık atlattık.
Neyse, dönemin son labını da bugün atlatmış bulunmaktayız.
Son laba girdik.
Allah'a şükür.
Artık okul bitsin ne olur.
Bitiyor. Son laba geldik bugün. Ee, şu an sende kendimi görüyorum. Yazık bize.
Geçen seneki halimi görüyorsun.
Geçen sene biz de böyleydik, evet. yedi sekiz tane ders var, çok fazla. Bir de hepsi proje veriyor. Allah'tan benim bu dönem üç dersim var. O yüzden akıl sağlığımı koruyabiliyorum arkadaşlar. İkinci dönem ama benim de yedi dersim olacak.
Evet. İkinci dönemde ben seni zorbalayacağım.
İkinci dönem ben de seni zorlayacağım. Senin de olacak çünkü sekiz ders.
Benim, benim altı tane dersim var bu sene. Ben üçün ikisini alacağım ya. <laughs> Kovdum kendimi gerekiyor.
Şimdi bu pazartesi gününün vlogu, tamam mı? Umarım bu hafta vlog çekmeye devam edebilirim.
Sen bunları haftalık mı atacaksın?
Evet. Öyle arkadaşlar, bakalım ne kadar süre planlı kalabileceğim. Bunun şeyini yapıyorum yani.
Ya.
Kanka bu yıl benim ders çalışmam lazım.
Ya bir şey diyeceğim.
Mezun olmam lazım.
Allah aşkına, Allah aşkına bu dönem bitince sen nasıl video çekeceksin, burada mı çekeceksin? <laughs> Nerede çekeceksin?
O zaman da staj var.
Dönem bitince, ara tatilde.
Ara tatilde, ara tatil zaten bir ay.
Evet. Bir ayda dört hafta var.
Neyse tamam.
Dört haftada çekecek misin?
Tamam, çekmesem ne olacak? Tamam, çekebilirim.
Planlı, planlı olmamış oluyorsun. <laughs>
Tamam, yine çalışacak bir şeyler buluruz. Yazın ara tatilde bütlere çalışmayalım da kanka.
Tamam o zaman, o zaman <laughs> ara tatilde görüntülü konuşuruz o zaman çünkü ben direkt Manisa'ya.
Çalışacak bir şey bulurum ben. Hmm. Tamam, ben sana şeyden, bilgisayardan girip FaceTime'dan sen vlogumda olursun yine.
Tamam.
<laughs> Her halükarda bu vlogda varsın. Kanka bu yıl mezun olmam lazım benim.
Ya olacaksın ya bak <laughs> zırlayıp durma şunun yüzünden bana.
Motivasyon azalıyor da.
<laughs> Veremem motivasyonu.
Gerçekten. <laughs> Ben de kime ne anlatıyorsam burada.
Gerçekten <laughs> konuştukça batıyorum ya.
<laughs> Ay Allah'ım. Yani benim uykum vardı sayende çok güldüm ve uykum açıldı.
Benim hala var. <laughs> Benim hala var. Ne yapacağız?
Sen kaçta uyandın ki?
Yok kaçta uyandım. <laughs> Artık ya. Lab'dan sonra ara vermeden derse girmek yoruyor. Mesela şu an benim mantık yormayacak.
Evet.
üç saat boyunca Erdem'in bütün notlarını böyle seve seve yazacağım, tamam mı? Ama evet yazıyorum ben.
Yazıyor musun? Şaka yapıyorsun.
Evet ben finalde geçeceğim ki ondan bir tek almayacağım. <laughs> Gerçekten, gerçekten ciddiyim bu arada.
Slay.
Ben flip floplara çalışıp gittim bile biliyor musun? Derse <laughs> ultra yani. Bir de sonra onları yazdım.
Sen Pro Max falansın.
Evet ben mantıkta doksan aldıktan sonra benim götüm kalktı. <laughs> Evet.
Sen mantıktan doksan mı aldın?
Ortalamayı sor.
Ortalama kaç?
otuz sekiz.
Sen, sen arkadaşlar aramızda nerd varmış da bilmiyormuşuz.
Aldım.
yirmi sekizinde mikronun finali. Şey mikro.
Sen tabii ona gireceksin. Senin daha çok var.
Ben mikroya gireceğim.
<laughs> Sen boş ver.
O mikro çalışmam lazım. Otomata çalışmam lazım. Otomata vizesine çakmışım yani.
Ben otomatiği nasıl çalışacağımı bilmiyorum. Bu sefer not da almadım.
Ama
Erdem Hoca'ya asla laf edemem. Çok seviyorum.
çözüm. Ben de seviyorum canım. Sevmesem her derste iki kere alır mıyım?
Tamam burasını koy. <laughs> Benim yetmiyor, her günden üç kere
Her dönem her dönem Erdem Hoca'yı böyle bir iki derste falan görüyorum yani. Her dönem bak.
Rutin oldu artık burada.
Bir başladı ikinci sınıfta Erdem Hoca hayatımıza bir girdi.
<laughs> Bir daha da çıkmadı hala.
<laughs> Çıkmıyor.
<laughs> Allah başımızdan eksik etmesin. Seviyoruz kendisini. Gerçekten ya bu
Arkadaşlar pazartesi okuldan bu kadar. Pazartesi okul şu an bitti. Devamında makineye çekmeyeceğim zaten. Ondan sonrasında da değil, asla değil.
makine çekilmeye layık bir ders değil. <laughs> İstersen mantığa gel.
Çok eğleniriz değil mi? <laughs> Yok ben ben o dersi geçtim. Allah bin şükür. Neyse bugünün planını anlatayım mı? Sonra pazartesiye bitireceğim çünkü. Sonra ben bugün çıkışta arkadaşımla buluşacağım.
Birileri otursun ders çalışsın. <laughs>
Seni bir dahaki, bir dahaki dönem göreceğim seni. <laughs>
Yok, geçen videoda dedin ki ben bu kafeye geliyorum ve Hay Day oynuyorum dedin.
Evet.
<laughs>
Evet ama şu an masam farklı biliyor musun? Köşede oynardım. <laughs> Evet. E ben onu unutmuşum kız söylediğimi.
Ya bu yüzden YouTube videosu. İşte oturuyorduk böyle kahvaltı yapıyorduk ve dedi ki bir yandan ben bir çiftliğime bakayım dedim. <laughs>
Merve böyle ne? Bu kafede Hay Day oynanır. B T'ye gelirseniz Hay Day oynayanlar tercih edilir sadece. Burada mal mal gelip hayat kendinizi anlatmayın. Masam çok yakın, ben duyuyorum. <laughs> Bir tane kız sekiz senelik sevgilisi varmış. Biliyor musun?
Evet arkadaşlar, işte işte o kişi, işte o ikon, ikonumuz Damla.
Merhaba.
Dur dur. Geçeriz geçeriz.
Allah.
Abi bakın. Yani ben ne diyeyim ki?
Dur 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 dur.
Geçerdik aslında. Ben ne diyeyim bu kızın ikonluğuna, ben daha fazla ne diyeyim?
Ay nazara geleceğim.
Maşallah. İşine vurayım.
Teşekkür ederim o Merve'nin ikonluğu.
Şimdi bakın belki yok ben ben hayatım bize kombinini gösterir misin? Ben özellikle ayakkabılarına zoom yapmak istiyorum bir saniye. <laughs> Kanka.
Ay
Hani bunu bunu kombinleyebilmek gerçekten tebrik ediyorum. Hani birazdan sahneye çıkacaksın gibi.
İşte Bursam, Bursam'daki kar yani.
Çakma Bursalı, çakma Bursalı, çakma Bursalı.
Bursam ya. Kim bu çocuk? Kim çok
Geçen video izlediyseniz bunu biliyorsunuzdur.
Hayır.
Önceki videomda var bunlar. Kim gerçek Bursalı, kim değil. Hepsi burada konuşuldu.
Hayır, ben gerçek Bursalıyım ve hep çarşıya bu tarafa gelirim. Başka yere gitmem. Sonradan işte buralara gelirim.
Çünkü çarşı burası kanka. Ya sen asimile olmuşsun.
Ay, ay, <laughs> çok soğuk.
İstanbul'a da sığamamışsın, Bursa'ya da sığamamışsın.
Ben hiçbir yere sığamıyorum zaten.
Gurbetçiler gibi. Market'a girsek mi? Media Market'a girsek mi?
Gel sana kamera bakalım.
Aa. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu yıl eğer bin abone olursam yıl sonunda, yani o e, Aralık iki bin yirmi altıda kamera alacağım, tamam mı?
Çok var daha. <laughs> Abone olun bu kıza.
Eğer beni evet ya bana abone olsanız ben bir kamera alayım. Hadi şu an kamera alacak param yok. Bin abone olursam babama derim ki baba kamera lazım artık falan <laughs> yaparım, anladınız mı?
Bir bahane olur ya da.
Babam alır.
Böyle fış fış dönen bir vlog kamerası olmasın mı bu kızın?
On, onlar pahalı, evet pahalı ve ben çalışsam bile onu babama aldırmak istiyorum.
Kanka sana alma yok.
Ben almak istemiyorum, ona para veremem.
Çok üşüdüm. Çok üşüdüm.
Tamam bak orada U F O var. Tamam hadi kapatıyorum. Damla. Şey kız vardı ya, biz içeride, yani biz buradayken içeride kız vardı ya. Ben sonra böyle burada işte dalga geçiyordum falan. Kız da içeriden duymuş. Sonra dışarı çıktı ya kız, sen girdin.
Kız senin dediğini mi duydu?
Hayır bak kanka tuvaletteki kız. Ondan sonra çıktı, tamam mı? Sonra böyle dışarıdaki kız böyle konuşuyor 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 falan. O Zehra aklı başına devşirsin.
Falan filan böyle bir şeyler söylüyor. En son kız şey dedi, benim karakterim herkese ağır gelir falan filan dedi. Sonra tuvaletten çıkan kız da şöyle, ben böyle ooo falan yaptım, tamam mı? Tuvaletten çıkan kız da şöyle yapıyor bak. Masaya yumruğunu vurdu falan yapıyor. Sonra biz o kızla burada gülmeye başladık. Sen içerideydin falan.
Tövbe.
Abi kız neşesi. Gerçekten kızlara bayılıyorum.
Abi kız ayrı da bu kıza yapan, bunu yapan da bir kız yani.
Kızlar iyi ki var.
Kadın kadını yiyordu falan değil. Allah deccallerden korusun.
Her kadın değil. Her kadın değil maalesef.
Evet, influence ediyorum. Tangle Teezer saçhane indiriminden almıştım. Bir daha olsun, bir daha alırım. Çok güzel.
Evet canım. Yani ben mesela kalkmışım saatin sekiz buçuğunda, makyaj yapmamışım, tipime bak. Ondan sonra gelmişim buraya sabah sekiz buçukta, akşam saat altı olmuş.
Dudakların yarılacak.
Hani ve buluştuğum kişi böyle biri. <laughs> Bunu söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Bunu size de söyleyeceğim. Bunu siz de bilin. Bu çok önemli bir bilgi. Allah'ın terazisinde kimse akıllı değildir.
Öyle mi dedim?
Sen akıllı bir kızsın. O sana ne kadar oynayacak? İzle ve gör. Ben kızın bütün konuşmasını niye ezberledim? <laughs> Bütün odam, bütün beynimi kızın konuşmasına verdim falan böyle.
Sen resmen ezberliyorsun.
Kız ezber ama kız çok güzel konuştu.
Sabah, sabahki, sabahki quizinde de bunları sorsan.
Yok ben bu, bunu daha iyi ezberledim. Kız çok iyi konuştu, duymadın mı? Benim karakterim bu masaya fazla gelir.
Kızı çok çıldırtmış. Bu masaya
<laughs> Oo abla ne yaptın ya?
abla ama çok haklı bir şekilde kızı kudurtmuşlar yani çıldırtmışlar ki sol tarafıma sağ tarafımdan daha fazla allık sürmüşüm evden çıkarken ya da sağ tarafı silinmiş.
Ben gidiyorum ya. Ben ben gidiyorum. Ben ben seni de bırakıyorum. Gidiyorum, içeride insanlar bizi bekliyor sipariş verelim diye. Ben, ben gidiyorum.
Dost Merve dost hadi bay bay.
Ablayı dost kelimesinden nefret ettirdim.
Seni ettirmişler kardeşim.
Ben bu kadar takılmadım da sen daha çok takıldın buna. Abi işte bu yüzden kız arkadaşlar.
İğrenç.
Yani çok seviyorum kız arkadaşlarım.
Erkekten ne hayrı gördük ki bugüne kadar.
Doğru. O da doğru. Ah o da doğru. Kullanıyordum bu arada dost kelimesini.
Artık kırmızı.
Ve Damla'ya da dedim ki geçen işte az önce hadi dostum gel falan yaptım. Diyor ki dost mu? Falan yapıyor bana. <laughs> Damla o kadar hani bu konu hakkında yorumda bile bulunmuyor ki arkadaşlar. Ağzıma sıçacak benim.
Diyebilecek tek bir kelimem yok. Allah herkese kalbinin, kalbinin ekmeğinde.
Hayırlı dostlar. Günah günah, çok soğuk, çok soğuk. Çarşamba günü derse geldim. Çek. Kanıtlayayım, kanıtlayayım. Vallahi geldim, sizin sayenizde artık derse falan geliyorum yani. <laughs> Evet canımlar, selam, ben geldim. Çarşamba akşamından merhaba, yerleşemedim, yerleşemedim. Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikli olarak size yine yeni tontişimizle tanıştırmak istiyorum. Size bir şu son iki günü bir anlatayım dedim. Pazartesiden çarşamba akşamına geldik çünkü. Aa, sabah da okula gittiğimi söylemiştim değil mi? Dün salı günüydü. Dün ben, ben size dedim ki salı günü için e, Nehir'le ders çalışmaya gideriz falan pişman de-, demiştim. Ama gidemedik çünkü sabah bir uyandık, her yer kar olmuş, yerler buz tutmuş falan pişman. Sonra bize dedik ki evde çalışalım. Ve ben sırf arkadaşlar size hesap veriyorum diye, vlog çekiyorum diye salı günü ciddi anlamda oturdum ve çalıştım ve tam beş saat çalışmışım ve beş saat artı bir de kitap okumuşum. beş saat yeterli bir süre benim için. Sonra bir de verimli bir beş saat oldu. Hani böyle wow çalıştım yani, öyle de bir çalışmaydı. Sonra bugün çarşamba günü oldu. Ve bugün şey, e, okula gittim geldim. Ve dün de birazcık geç yatmıştım falan filan. Okula gittim geldim abi, tamam mı? Eve geldim böyle hani uyuyakalmışım yani. Hava da soğuk falan böyle. Uyuyak uyumuşum. Sonra işte saat, e, altı buçuk gibi falan uyandım. Yemek yedim ve şu an saat kaç bilmiyorum. Göremiyorum. <laughs> Çok uzak. Dur. sekiz olmuş. Şu an saat sekiz. Ve bu vlogu başlatıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü birlikte sabahlayacağız. Çünkü çarşamba günü yapmam gerekenleri yapamamışım. Ve bugün benim aslında... Ay rujumdan mikrofona şeye sürüldü, pardon. Bugün benim aslında kamera şeyim çok kötü değil mi? Neyse dur, buna geleceğim şimdi. Bugün, e, dört saat çalışmam gerekiyormuş ve hiç çalışamadım çünkü uyudum. E, kamera açım da çok kötü. Eğer bunu beğenmiyorsanız abone olun, ben de gidip kamera alayım. Karşılıklı win-win. Bana abone olur musunuz? Şöyle bir bin abone, iki bin abone falan olsak gerçekten çok tatlı olur ve ben de kamera alırım. Tek istediğim şu an bu gerçekten. O yüzden şu an telefonla idare edeceğiz. Çünkü abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Neyse sonra onun üstüne geldim, burada şey izledim. Derse başlayacağım ya, masaya oturdum ve kendimi motive etmeye çalışıyorum derse başlamak için. Sonra gittim çok yanlış bir karar verip Deniz Özevi'nin videosunu izledim. Ve hani böyle şey oldum. Abi hayatlar var yani. Hani yaşıyorlar falan ve biz de ve ben buraya oturup kendimi mesela ders çalışmaya ikna etmeye falan çalışıyorum. Ve insanlar hani her gün bir doğum günü partisindeler işte. <laughs> Anladınız mı beni?
Söyleyeceklerim bu kadar. Neyse biz ders çalışalım. Biz, biz çalışalım abi. Biz bu hayata ders çalışmaya gelmişiz. Biz ders çalışalım, tamam mı? Arkadaşlar dört saat çalıştım ve bugün hedefini bitirdim. Hiç e, ara vermeden dört saat falan çalıştım. Ben şu an inanılmaz midem bulanıyor. Hani <sighs> çok yetti. Yani çok yetti bu kadar çalışmak. Şimdi birazcık e, ya bilmiyorum aslında hani uyusam mı uyumasam mı ona karar veremedim. Sabah erken kalkıp dışarı çıkmam gerekiyor. O yüzden aslında birazcık uyusam iyi olabilir. Benim sabahlamam da bu kadar. Ben de buraya kadar sabahlayabiliyorum. Yani dört saat çalıştım işte. Yetti. Daha bundan sonrası verimsiz olacak. Birazcık kitap okuyayım. Birazcık takılayım YouTube'da bir şeyler izleyeyim falan filan. Sonra da uyurum.
Ya hepsini sonuna kadar kullanıyor. Hiç böyle bir yapımcı gördünüz mü Türkiye'de daha önce? Diğer yapımcılar mesela biraz modası geçen ürünü diyor ki ya bunun modası geçti artık bunu atalım falan diyor. Acun yok diyor. Abi diyor bunu çamura sokarız ya diyor.
Bakın şimdi size şunu izletmem lazım.
Şimdi geldik bir diğer popüler soruya. Neden sevgilin yok? Yani arkadaşlar iki bin yirmi altı yılına gireceğiz. Herkes artık biliyor ki sevgilinin olması çok cringe bir şey. Artık kabul edilebilir bir kavram değil bu. Sevgilisi olan insanlardan herkes nefret ediyor. Bunun bilincinde düşünürsek ve benim ne kadar havalı bir insan olduğumu da hesaba katarsak neden sevgilim olmadığını çözebiliriz.
<laughs> Çok katılıyorum sana, çok katılıyorum.
Yani bu konu hakkında
Evet, evet. Günaydın arkadaşlar, bir cumartesi sabahından.
Ve biz kütüphaneye gidiyoruz.
Bugün evet.
Gerçek bir kız neşesi. <laughs>
Gerçek bir kız neşesi, aşktan ne haber dinleyerekten hayatı böyle romantize edeceksin değil mi?
Aynen öyle. Geyler de çok hırslı dershaneye. Çok, çok neydi?
<laughs> Hırslı ders çalışıyor.
Hırslı.
Çok hırslı bir şekilde. Bugün on saat.
Evet.
altı saat. altı saatte olur yani.
Altı bak altı sekiz saat, altı saat olur.
Sandalye yamuk. Sandalye yamuk.
Selahattin'in ipine geliyor musun aşkısı? Bak kapikara bu. Gösteriyor sana.
Ay. Çok tatlı. Sıcacık. Çantam yok ki onun.
Bakın. Aşka kuşku olduğunu söylemeden göster. Aa, göremiyorsunuz ki ama. Sudan kaçıyor arkadaşlar. Bak gör-, göremiyorlar. Sudan kaçıyor. Ben şu sandalyemi değiştireceğim ya. Bak bu da benim yeni mataram.
Güzelmiş. Bir ara bende de vardı.
Bir ara çok ünlüydü.
Ama
Artık, artık indirime girdi bunlar. Ucuzladılar. O yüzden aldım. <laughs> Yoksa gidip ben bunlara üç yüz dört yüz lira vermem.
ben kırmıştım.
Modası geçti birazcık. Artık şimdi sadece bende var.
O.
<laughs> Bugünkü plandan bize bahsetmek ister misin?
Bugünkü planım şimdi dur.
Ama arkadaşlar seni görmüyorlar.
Geleyim beni görün arkadaşlar.
İnşallah duyuyorsunuzdur bu arada.
Bilse, bilseydim makyaj yapardım bu arada.
Yok, sen böyle çok güzelsin şu an.
Neyse. Teşekkür ederim canım. Şimdi bugün ilk önce paragrafla başlayacağım. Güne paragrafla başlamak çok önemli. Tabii e, yani Y K S öğrencisiyseniz, Merve gibi üniversitede okuyorsanız buna gerek. Sonracığıma sonra ne yapacağım? Sonra sosyal bilgiler denemesi çözeceğim. Sonra edebiyat çalışacağım. Tarih çalışacağım. Coğrafya çalışacağım. Ee, bu kadar. Başka bir şeyim yok.
Klasik bir T Y T günü.
Yok, A Y T çalışacağım.
A Y T. Klasik bir A Y T günü. Tabii duymaz. Benim geçti mi geçti üstüne hatırlamıyorum.
Şimdi geride bırakacağım inşallah.
İnşallah amin. Bu yıl, bu yıl Nehir'i mezun ediyoruz. Mezun yok. Bu yıl Nehir üniversitede ediyoruz. Beni de mezun ediyoruz.
Evet. Olacaksın değil mi Merve? <laughs>
İnşallah. Benim de ders çalışmaya gelmezse olamam. <laughs> Benim de ders çalışıyorum.
Tamam, ben geleceğim.
<laughs> Sen, sen üniversite ol. Ben Nehir'e diyorum ki ben gidiyorum, benim yerime gel direkt. Hiç uğraşma. Masamı sana bırakayım. Sandalyemi, koltuğumu. Hadi bakalım başlıyoruz.
Neyse bu kadar buluştuğumuz yeter. Şimdi ders
Aynen. Tamam. Başlıyoruz.
Güzelliğine. Kendimi bir türlü beğenemedim bugün.
Erken uyandın ya. Sana erken uyanmak yaramıyor o yüzden. Biz Nehir'le iki yılın ardından bugün küllerimizden <laughs> doğmaya başladık. Ve iki yıldır sürekli diyoruz ki erken uyanalım, işte şöyle çalışalım, şunu yapalım falan filan. Bak iki yıl oldu değil mi yani? Geçen seneden beri biz bunu diyoruz.
Olmuştur, bayağı olmuş. Ben sürekli diyorum Merve sabah erken kalkacağım.
Bugün doğum.
İşte küllerimden doğacağım. Gün bana kalacak falan. Ama hiç öyle olmuyor.
Sonra işte bak Nehir akşam yazıyorum ki yarın saat onda kalkıyor muyuz? Hayır bak dokuzda kalkıyor muyuz? Ondan sonra ertesi günü Nehir'den saat on birde mesaj geliyor. Ben bugün küllerimden doğamadım ama yarın doğsam olur mu? <laughs> İşte nasip iki bin yirmi altıyaymış arkadaşlar. Geldik ders çalışmaya, iki saat falan çalıştık durmadan. Ve şimdi acıktık ve öğle yemeği yemeye geldik. Hatta kahvaltıya. Teşekkür ederim. İşte.
Kaldır kaldır kaldır, çikolatası devirdi.
Ben bayağı çaba sarf ettim devirmemek için.
Neyse, yapacak bir şey yok. Biz yaptık o işi. <laughs>